Sezon son bölüm çekiyoruz. Ondan sonra işte seneye de devam inşallah.
Türk televizyon tarihinde sanıyorum bir ilk olsa gerek. Hani bu kadar istikrarlı, bu kadar başarısına başarı katarak ilerleyen bir dizi. Bu dizi sizce nasıl fenomen oldu? Bu başarının sırrı nedir sizce? Siz neler söylemek istersiniz?
Yani bir sürü faktör var tabii. Yani birincisi tabii Erler Film, Türker İnanoğlu'nun işi olması. Yazarlarımız çok iyi yazarlar. Yönetmenimiz çok iyi yönetmen. Ama aynı zamanda da bizim dizimiz hep 3. sayfa haberleri, gündem konular olduğu için konular hiç bitmiyor yani bizde. O yüzden yani 3. sayfa oldukça biz devam ederiz.
Çok sayıda sevenleriniz var.
Evet.
Sokakta karşılaşıyorsunuz. Neler söylüyorlar?
Şimdi çok seviyorlar sağ olsunlar.
Özellikle
Onlar sayesinde de işte başarıyı devam ettirebiliyoruz.
emniyet teşkilatından zannedenler oluyordur değil mi? Hani karşılaştığın zaman hala hani böyle polis müdürüm <laughs> amirim de selam verip
Bana vallahi müdürüm devam edebilirsin diyorlar. Selam çakıp <laughs> sağ olsunlar.
Bir de dizinin de öğretici bir yönü de var. Toplumsal
Tabii devamlı bir mesaj, güzel mesajlar veriyoruz. Evet.
yani bir sürü de ödül alıyor.
Aynen. O da tabii başarının bir parçası.
Siz ne görüyorsunuz yani dizi yayınlandıktan sonra hani bir toplumda bir duyarlılık oluyor mu? Neler gözlemliyorsunuz?
Bence oluyor. Yalnız tabii kötü şeyler de oluyor. Çünkü biz çok çabuk çözdüğümüz için polisler arayıp diyorlar ki arka sokaklarda bunu çözdüler bir haftada. Siz niye çözemiyorsunuz?
Dizi harici efendim farklı bir projeler var mı? Bu sezon için sinema filmi olsun farklı projeler düşünüyor musunuz?
Farklı oyuncu olarak değil de belki yapımcı olarak düşünüyorum. Dijital platformda.
Dijital platform.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Efendim son olarak anneniz Filiz Hanım'ın sağlık sorunları var. Nasıl son durumu?
Şu anda çok iyi kendisi. Gayet iyi. Daha iyi yani iyi, iyi. Geçen sene biraz korkuttu bizi ama bu sene çok iyi.
Şu son olarak ben şey sorayım efendim, kamera önünde bir oyuncu olarak mı yoksa yapımcılık tarafı mı, hangisi daha zor sizin için? Hani
Zor değil ikisi. Ya ben bu işe doğdum biliyorsunuz. O yüzden ben yani bu işin işte her tarafını seviyorum.
Suçlular için olmuyor mu?
Mutfağını da. Kamera önünde
kamera önünde de
Hani oradan tüyo
evet.
kamera arkası.
alıyorlar. <laughs> Sonra
Evet.
Peki dizideki polislerin suçluları bulma taktikleri
Teşekkür. Sağ ol. Söyle. Söyle. <laughs> Evet.
günü yani şu an halkı, evet,
Şeylere çok uyuyor çünkü danışmanlık alıyoruz polislerden.
suçlular için bir fayda sağlar mı sizce?
işte suçlular için
Yani onlar için mesela suç işlemek isteyenler hani bunu yapmayayım falan gibi bir
Onu o kadarını bilmiyorum. Ya. İnşallah sağlıyordur. <laughs> Emniyete biraz faydamız oluyorsa ne mutlu bize.
yok yani şeylere, suçlulara bir tüyo oluyor mudur yani mesela hani delil bırakıyorlar, siz delilleri buluyorsunuz.
<laughs> Onu bilmiyorum. Evet. Bunu böyle yapmayalım, düzeltelim.
Onlar da
<laughs>
Evet. Emniyet Teşkilatı'ndan kimi zaman nasıl yorumlar geliyor? Hani iyi yorumlar geldiğini biz biliyoruz.
İyi yorumlar geliyor sağ olsunlar, iyi yorumlar geliyor. Emniyet Teşkilatı bizim canımız.
peki o zaman.
Yani polislere her zaman saygı duymalarını öneriyorum insanlara.
Peki. Peki teşekkür
teşekkür ederim. Çok sağ
Çok teşekkür
ederiz.
olun.
ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.